Aslında salgında çoğu gitti, azı kaldı. Bunu söyleyebiliyoruz. Baktığımız zaman tarihteki büyük salgınlara en yakın örneğin iki bin dokuz yılında yaşamış olduğumuz domuz gribi salgına baktığımızda Dünya Sağlık Örgütü'nün salgın başladı dediği günden sonra salgın bitti dediği güne on sekiz ay geçmişti. Yine yirminci yüzyılda yaşanılan grip pandemilerine baktığımızda bir buçuk ila üç yıl arasında sürdüğünü görüyoruz. Bu kovid on dokuz salgınının da bizim beklentimiz tabii teknoloji ilerliyor, bilim ilerliyor. Tarihte hiç olmadığı kadar hızlı aşı üretme şansı oldu insanoğlunun. O yüzden bu salgının iki yıl kadar sürmesi en fazla sanırım bilimsel ve geçerli bir tahmin olur. Ve biz artık bir buçuk seneyi neredeyse bulmuş durumdayız. Elimizde çok fazla virüse karşı kullanabileceğimiz etkili koruma önlemleri ve tedavi yöntemleri yokken, bir belirsizlik ortamı varken, şimdi artık geldiğimiz noktada aşılar var ve bu aşılar birbirlerinden farklı etkileri olsa da, farkları olsa da hepsi etkili aşılar. Hep söylediğimiz bir şey var salgının başından beri, bu hala geçerli. Özellikle son zamanlarda aşılara karşı olduğunu gördüğümüz bir sorunumuz var. O da yanlış ve eksik bilgi. Yanlış ve eksik bilgi pandemilerde hastalığın kendisinden daha çok zarar verebilir. Hastalığın, pandeminin kontrol altına alınmasını çok zorlaştırabilir. Salgını yönetmekte olan sağlık otoritesiyle de işbirliğimiz dernek olarak hep devam etti. Ee, Bilim kurulunda dernek üyesi arkadaşlarımız e, edinmiş oldukları bilgileri e, sağlık otoritesiyle paylaşarak olabilecek en iyi şekilde salgının yönetilmesine katkıda bulunmaya çalıştılar. Bilimsel bilginin de e, çok hızlı bir şekilde çoğaldığı e, bir, bir, bir buçuk sene geçirdik. Yani ben buraya inmeden önce bugün sabah baktım. Son bir buçuk, on, on dört ay içerisinde, son on dört ayda kovid on dokuzla ilgili yüz kırk bin çalışma yayınlanmış. yüz kırk bin. Bunu güne vurduğunuz zaman günde yüz otuz üç çalışma oluyor. yüz otuz üç bilimsel çalışma. Bunlar sadece bilimsel dergilerde yayınlanmış olanlar.
Yüz yüze değil maalesef çevrim içi yapabiliyoruz şu anda. E, bunu yaparken aslında yüz yüze yapmayı gerçekten çok istiyorduk. Çünkü bizim alanımızın e, tahmin edersiniz ki şu anda eğitim ihtiyacı çok fazla. Fakat e, bilimsel gerçekleri önümüze koyduğumuz zaman, akılcı davranmamız gerektiğini düşündüğümüz zaman bunu yüz yüze yapamayacağımıza karar verdik ve aynı zamanda topluma da örnek olmak istedik bu, bunu yaparak. Yani şu anda Türkiye'de büyük e, toplantılar, büyük kongreler yapılabilecek bir durum söz konusu değil. İnfeksiyonun sıklığı halen e, istenilen, e, güvenle toplumun açılabileceği seviyelere inmiş değil. E, bunun da mesajını vermek istiyoruz açıkçası.
Şu ana kadar Türkiye'de e, çok az e, m R N A aşısı, onun dışında daha ağırlıkla e, inaktive virüs aşısı yapıldı. Kişisel pratik bir deneyim olarak e, geçen ay özellikle hastaların çok yoğun olduğu dönemde çok ciddi sayıda hasta takip eden birçok sağlık çalışanından biriyim ve olasılıkla Hasta olmamamın temel nedeni aslına bakarsanız benim de Ocak ve Şubat aylarında iki dozluk aşıyı olmamdır. Bundan sonraki süreçte ağırlıklı olarak m R N A aşıları gelecek. Aslına bakarsanız bu da çok önemli bir şey. Yani yaş oranı düştükçe de aşıya karşı bir dirençten söz edeceğiz gibi görünüyor. Ki bu altmış beş yaşın üzerinde bile şu anda gelmiş olduğumuz oran yüzde seksenler civarında. Bu pandemiden çıkışın tek yolu şu anda düzgün bir biçimde aşıları yaptırabilmek ve toplumsal bağışıklığımızı sağlayabilmek gibi görünüyor. Sonbahara doğru bizim için tek çıkış yolu bu.
Aslında çok şanslı bir döneme girdik pandemi açısından. Elimizde çok çeşitli sayıda aşı var ve üretim kapasitesi de dünya genelinde de giderek artıyor. Ancak çok önemli bir şey, aşının olması yetmiyor. Bu aşının uygulanması ve doğru şekilde uygulanması çok önemli. Eğer aşı konusundaki kapsayıcılık yeterli düzeye ulaşmazsa, toplumun ve dünyayı da genel olarak tek bir toplum gibi düşünürseniz, dünya genelinde istediğimiz kapsayıcılığa, aşılanma ulaşmazsa o zaman aşılanmamış kişilerde virüs dolaşmaya devam edecek. Ve virüsü çok iyi biliyoruz artık. Herkes bu varyant meselesini çok iyi öğrendi ki virüs çoğalmaya devam ettikçe, insanlarda hastalık yapmaya devam ettikçe değişmeye devam ediyor ve yeni varyant virüsler karşımıza çıkıyorlar. Dolayısıyla toplumun veya işte dünyanın belli bir kesimi aşılanmadığında bunlar arasında dolaşmakta olan virüsler değişime uğrayarak artık aşıların da etki etmediği daha yeni varyant şeklinde karşımıza çıkabilir. Böyle olunca da tekrardan bütün dünyanın yeniden o yeni varyanta karşı aşılanması gerekebilir ve bütün emek boşa gitmiş olur. Ülkemizde de dün Sayın Bakan'ın açıkladığı gibi nüfusumuzun üç katına ulaşan sayıda bir aşıyı bu sene sonuna varmadan edinmiş ve uygulayabilmiş olacağız. Aslında Türkiye'nin aşı yapabilme kapasitesi, sağlık çalışanlarının çok bu konuda tecrübeli olmaları ve iyi organize olmuş olmaları, altyapımızın yeterli olması sayesinde çok yüksek. Yani günde bir, bir buçuk milyon insan hızla aşılanabiliyor. Bunu örneğini gördük zaten Ocak-Şubat ayında sağlık çalışanları aşılanırken. Hindistan'da görülen siyah mantar aslında doğada yaygın bulunur mantar türleri. Doğada belki de en yaygın bulunan mikroorganizma mantarlardır diyebiliriz. Ve belli durumdaki kişilerde hastalık yaparlar. Hindistan'da yaşanan olay aslına bakarsanız oradaki hastalara çok yüksek dozda bağışıklık sistemini baskılayan kortizon ve benzeri ilaçların kullanılmış olması. Coğrafi olarak da belli mantar türleri dünyada belli bölgelerde daha fazla bulunuyorlar. Hindistan'da bu siyah mantar dediğimiz mukormikoz türleri biraz daha fazla e, Bulunuyorlar. O yüzden orada bir durumla karşılaşıyoruz. İnsandan insana bulaşan bir mantar türü değil bu. Mukor olan bir kişi bir başkasına bunu bulaştırmıyor. Ülkemiz için bunun ciddi bir sorun olmasını beklemiyoruz. Bizim ülkemizde evet Covid hastalarına biz kortizon tedavisi oksijen ihtiyacı olduğunda başlıyoruz ama hem çok düşük doz başlıyoruz hem çok uzun süre devam etmiyoruz. Dolayısıyla onlarda herhangi bir mantar enfeksiyonu gelişmesi için risk yaratmadığımızı biliyoruz. Şimdiye kadar çok karşımıza çıkmadı. En azından kara mantar çıkmadı. Başka bazı mantar türleriyle biz de karşılaşıyoruz. Onları da tedavi ediyoruz zaten.
Olacak değil, yalın. Yani ben çok net bir şey söyleyeyim sana. İşte
Araç kullananlar bilir, uzun zamandır okul taşıtı ibaresini yollarda görmüyorduk. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde alınan kararın ardından okul taşıtları toplu ulaşıma destek verecek. Aylar sonra tekrardan trafiğe çıkacak.
belediyemize de İstanbul'daki e, toplu ulaşımdaki yükü hafifletmek, salgının yayınlanı, yayılmasını önlemek için de e, servis araçlarının toplu ulaşımda istifade etsinler diye İstanbul'un hizmetine sunalım demiştik. E, bu dün itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne geldi. E, AK Parti'nin e, evet Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin hayır oylarıyla çoğunluk AK Parti'de olduğu için meclisten geçti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi İ E T T Genel Müdürlüğü'ne herhalde pas edecekler. İşin sekreteryasını orası yürütecek. Ee, önümüzdeki günlerde bu işin nasıl yapılacağını, ne kadar arabaya ihtiyaç olunacağını, servisçiler derken İstanbul'daki servis araçlarının tamamı İ E T T'de veyahut da İstanbul ulaşımına entegre olacak diye bir şey söz konusu değil. İhtiyaç kadar araç çalışacak. Bunun rakamını da ihtiyacı da hep birlikte çalışarak belediye yetkililerimizle görüşerek bu işin çözümü noktasında bir gayret sarf edeceğiz. Genel bir rakam verilmiş burada. altmış altı bin servis aracı, boşta olan servis aracı sayısı değil. Veyahut da servis işi yapanların sayısı altmış altı değil, altmış altı bin değil. İstanbul'daki servis aracı sayısı elli altı bin, elli beş bin civarında. E bunun için otogarı, A V M'yi, hastane servislerini, üniversite servislerini koyduğunuz zaman rakam buraya çıkar. Kaldı ki İstanbul'da çalışmayan servis aracı sayısı yaklaşık otuz beş bin. Boşta olan özellikle okul servis araçları veyahut da uzaktan çalışma modeliyle işsiz kalan personel servisleri bu konudan istifade edecek. Belediyeye veyahut da İ E T T'ye ne kadar araç lazım? Bu konuda herhangi bir bilgi sahibi değiliz. Bunun e, çalışması yapılacak. E, ondan sonra da hep birlikte nasıl çalışacağımızı, ne şartlarda çalışacağımızı daha net bir şekilde bileceğiz. Şimdi e, biliyorsunuz şu anda İstanbul trafiğinde insanlar tek tek araçlara binerek salgından kaçmak amacıyla İstanbul trafiğinde zaten yeterinden fazla bir trafik var. E, tam tersine otuz beş bin arabanın ne kadarı toplu ulaşıma katkı sağlayacağını bilmiyoruz. Ama bunlar eğer oturma kapasitesine göre taşıma yaparsa o tek tek gidilen e, özel araçların trafikten çekileceğini düşünüyoruz. Tam tersine trafiği rahatlatacak diyor. Bir araçta birer tane e, kart okuyucu konacak. Oradan e, araç sahibi sefer sayısını tespit etmek için kartını okutacak. E, arabaya binecek yolcular da İstanbul kartlarını okutarak arabaya binecekler. Hem arabanın yaptığı sefer tespit edilecek hem de e, arabaya binenlerden e, belediyenin almakla mükellef olduğu ulaşım bedeli tahsil edilmiş olacak. Yani burada çok büyük bir altyapıya gerek yok. Biz hemen hazırız ama yani burada yapılacak altyapı çalışmaları veyahut da işte e, belirlemeler ne kadar hızlı biterse o kadar çabuk entegre oluruz. Milli Eğitim Bakanımız dün bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Telafi eğitimine başlayacağız. Kapsamlı bir telafi eğitimi vereceğiz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim yılında kapsayacak şekilde telafi eğitimi planlaması var. Bu iş çok e, geciktirilir veyahut da hazırlık safhası çok uzun sürerse yarın öbür gün okullara da araba ihtiyacı olacağı için burada e, yeni bir kargaşayı ortaya çıkarmasını da istemiyoruz. Bir an önce ne tür bir hazırlık yapılacaksa biz de taşın altına elimizi sokmak kaydıyla hazırlanalım, bu işi başlatalım.
Mart ayından beri, iki bin yirmi Mart ayından beri boşta. Benim iki tane servis aracım var. İki tane servis aracım Mart ayından beri okulun bahçesinde yatmakta. Ee, keza e, şoförlerime de mecburen araçlar çalışmadığı için e, işten çıkartmak durumunda kalmıştık o dönem yani. Ee, bizim için olumlu mu? üç ayda olsa olumlu, nefes aldıracaktır bize. En azından birikmiş olan borçlarımızın, e, kredilerimizin e, ödenmesi noktasında e, bize çok faydalı olacağını düşünüyoruz. üç ayda olsa bizim için fayda verecektir yani.
E, süresi ne kadar az olursa olsun e, katkı sağlar mı? Sağlar. Ancak tabii burada e, teknik konularda acil e, aciliyet gerekmekte. Çünkü e, işleyişin nasıl olacağı, durakların nasıl olacağı, e, bunların hepsi acil alınması gereken kararlar.